Hadi bugün çiftlikte kimler varmış birlikte bakalım. Bak, bu bir inek. İnek ne der? Mö. Hadi sen de benimle birlikte söyle. Mö. Bu bir tavuk. Tavuk ne der? Gıt gıt gıdak. Hadi birlikte tekrar edelim. Gıt gıt gıdak. Bu bir koyun. Koyun ne der? Me. Sen de söyle. Me. Bu bir kedi. Kedi ne der? Miyav. Hadi söyle bakalım. Miyav. Bu bir köpek. Köpek ne der? Hav hav. Şimdi sıra sende. Hav hav. Harikasın. Bugün çiftlikteki hayvanları ve seslerini öğrendik. İnek, tavuk, koyun, kedi ve köpek. Sen en çok hangisini sevdin? Çok güzel seçim. Aferin sana. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.